Tehlikeli. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri 200 yıl önce demiş ki PEYNİR yemeyin beyniniz küçülür demiş. Fetva vermiş o zaman.
Öyle mi? Hı.
Ta o zamanlar biliyormuş Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Bu fetva üzerine PEYNİR bir ara yenmemiş ama biz Türk milleti olarak unutkan bir milletiz. Unutmuşuz. İran'da bu fetva geçerli hala, onlar PEYNİR yerken cevizle yerler ki beyinlerimiz küçülmesin diye onlar öyle yapıyor. Beyinleri küçülmemesi için cevizle yiyorlar. Cevizin faydalı olduğunu düşünüyor.
Evet.
Evet.
Peki tabii dikkat edeceğiz bundan sonra artık.
PEYNİR yok.
PEYNİR yok.
PEYNİR yerine bol yoğurt.
Yoğurt, süt ve bunun gibi faydalı ürünler diyelim.
Evet. Yoğurt, süt.
Peki mide rahatsızlıkları dedik, ülser dedik, gastrit dedik, reflü dedik. Anlattınız ne şekilde nasıl kullanılır. Gelelim alerji rahatsızlıklarına.
Evet. Her türlü alerjinin sebebi bir tek sebebi var. Birçok etkileyen, tetikleyen sebep var. Fakat ana sebep şu.
Yine bağırsaktaki...
Bağırsaktaki mantarlar nedeniyle ortaya çıkan aşırı toksik madde bağırsakları yakıyor. Hani sahte alkolde metil alkol var. Fakat bizim sahte alkol içmiyoruz da içmemize gerek yok çünkü kişinin alkol içmesine gerek yok. Bağırsaklarında mantar varsa. Mantarlar zehirli gazlar, zehirli alkoller üretiyor. Etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi.
Hı hı.
Ne yapıyor bu zehirli gazlar, zehirli alkoller? Bağırsakları yakıyor. Bağırsak kendini korumak için çok yoğun bir yağ tabakası oluşturuyor. Bu nedenle bazı insanlar böyle yürürken hamileymiş gibi karınları böyle şişiyor.
Evet.
Marketten çıkarken geçenlerde yani hamile zannettim. Evet, poşetleri aldım. Özür dilerim bayan diyecektim. Baktım erkek. Karnı böyle şişmiş. 9 aylık hamile gibi. Adamcağıza baktım. Bağırsaklarınız mantar dolu herhalde. Konuştum. Böyle böyle. Yani dikkat edin dedim. Diline baktım. Dilinden de anlaşılıyor zaten.
Dilden de anlayabiliyoruz değil mi?
Bir insanın dilinin üzerinde beyazımsı bir tabaka varsa mantar var.
Evet.
Sarımsı bir tabaka varsa çok yoğun mantar. Kahverengimsi bir tabaka varsa çok çok mantar var. Siyahlaşmışsa Allah korusun.
Durum biraz vahim olmuş.
Tehlikeli.
Hı hı.
Hemen acil doktora gitmesi gerekir. Dilin üzerinde hiçbir tabaka yok da kızarmışsa ve toplu iğne başı gibi noktalar oluşmuşsa aşırı vitamin yetersizliği B6, B12. Bu buluşu yapan 4000 yıl önce Uygur Türkleri. Biz bulmuşuz ama unutmuşuz. Her şeyi buluyoruz, unutuyoruz nedense. Çinliler geliştirmiş. Yani bugün Çin'de öncelikle basit rahatsızlıklarda hemen oradaki bütün alternatif tıp uzmanlar olsun, doktorlar olsun, insanların diline bakıyorlar. Ha, rahatsızlığın şu şu şu. Şunu kullan diyorlar Çin'de.
Hı hı.
Avrupa'da da Almanya'da ve Hollanda gibi ülkelerde artık bu yaygınlaştı. Orada da böyle.